Vallahi heyecandan öleceğim şimdi.
Vallahi ben de.
Reyyan Hanım, bizde bir söz vardır. Evlat edinme de bir doğurma biçimidir deriz. Yani Melek'le tanışmanız, birbirinize alışmanız, yasal süreçler, bunların hepsini hamilelik diye düşünün. Şimdi de doğum sancısı çekiyorsunuz.
Vallahi çok iyi dediniz. Tam da öyle hissediyorum vallahi.
Yani vallahi inanır mısınız? Hani duygusallığına kadar hamilelikle birebir bir süreç yaşıyoruz. Dün gece kızımızın odasının son hazırlıklarını yaparken annemizin çeşmeler açıldı yine.
<laughs> Sanki sen ağlamadın Miran. Ay Melek. Ne güzel olmuşsun sen.
Beni görmeye mi geldiniz?
Evet, hani biz konuşmuştuk ya daha önce. Sormuştuk.
Hani konuşmuştuk biz. Ben sana sormuştum. Bizimle yaşamak ister misin? Kızımız olmak ister misin diye. Hatırlıyor musun? Sen de evet demiştin. Hala aynı fikirde misin? O zaman evimize gidelim mi prensesim?
Anne de bizimle gelecek mi?
Gelecek tabii.
Ay.
Gelecek tabii.
Geleceğim tabii. Oh, bundan sonra hiç ayrılmayacağız.
Aha torunum geldi.
Yok yok baba, daha değil.
Ya nerede kaldılar ki?
Kızı neresi oluyorsun? Heyecanlı mısın?
Ee, aslında ben kızlara aşinayım biliyorsunuz ama e, torun başka. Bir parça heyecan var tabii.
Ben de hep koruyucu aile olmak istemiştim ama hayat, şartlar, koşuşturma hiç izin vermedi.
Ha, inşallah bundan sonra.
Ya Asiye, e, bu koruyucu aile neyin nesi?
Onu ben anlatayım baba. Bak şimdi böyle ailesi mağdur olup da devlet tarafından bakılan çocuklar için deniyor buna. Yani evlat edinemiyorsun ama gene de sana veriyorlar, sen büyütüyorsun. Devlet zaten her türlü ihtiyacını karşılıyor da onların tek istediği ailesi olmak.
Ha, iyi bir şeymiş bu ya. Hayırlı hem toplum için hem devlet için. Ayşem, biz de koruyucu aile olalım mı? Bize de verirler mi?
Herhalde vermezler Nasuh. Hem biz bundan sonra torun sevelim artık.
Öyle mi? Evet.
Aha geldiler. Vallahi geldiler.
Torunum geldi. <laughs>
Maşallah, maşallah.
Ay.
Oy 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 oy.
Hoş geldiniz benim güzel ailem.
Şuna bak ya Rabbi, şuna bak. Siz de hoş geldiniz.
Size kızımızı getirdik. Hoş geldin.
Geç anne. Geç bakalım tanış ailenle.
Tanış bakalım.
Aman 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 aman.
Oh meleğim benim meleğim. Aman.
Hani bana öpücük. Gel bakayım. Allah'ım. Ay bu pek güzelmiş. Çitlenbikmiş bu ya. Hoş geldin.
Melek. Melek. Ben Zehra anneanne.